Selamlar canım arkadaşlarım. Umarım harikasınızdır. Bu videomda size 22-28 Haziran tarihleri arasındaki yükselen başaklar ve başaklar için haftalık burç yorumlarını anlatacağım. Baştan söyleyeyim, bu hafta çok önemli böyle vurucu gezegen etkileşimleri yok. Ama tutulmayı geçen hafta ayın 21'inde yaşadığımız için onun etkilerini bu hafta daha fazla yaşayabilirsiniz. O yüzden gidin bir önceki videoda bu tutulma neydi diye merak ediyorsanız orada bayağı detaylı anlatmıştım. Şimdi bu haftanın gündem konusu daha çok kariyer, ikili ilişkiler, işte ortaklıklar, eş, evlilik, eşin parası, finansal konular olacak, borçlar olacak gibi gözüküyor. Neptün'ün bir retrosu olacak. Neptün retrosunu ortaklıklar, eş, açık düşmanlar alanından yaşayacaksınız. Dolayısıyla ortağınız varsa, eşiniz varsa, bir partneriniz varsa uzun süreli bu alanda birazcık kafa karışıklıkları yaşayabilirsiniz. Hayallerle gerçeklerin uyuşmadığı bir sürecin içinde olabilirsiniz. Önünüzde böyle bir sis perdesi varmış gibi olayları algılamakla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Biraz içinize çekilirsiniz. Ne yapıyorum ben bu ilişkinin, bu partnerliğin neresindeyim diye. Yani bunu illa eş ya da ortak olarak düşünmeyin. Hani çok çok böyle hani benim diğer yarım dediğiniz alanlarda olabilir. Aynı zamanda açık düşmanlarınızdan gelen zorlayıcı etkileri de fark edemeyebilirsiniz. Biraz dağılma enerjisinin içinde olacaksınız gibi gözüküyor. Venüs 24 Haziran 09.48'den 26 Haziran 09.48'e kadar durağan pozisyonunda olacak. Demek ki burada bir şeyler duruyor. Bu kariyerle ilgili alanınızda olacak, sosyal statünüzle ilgili alanda olacak. Dolayısıyla özellikle bu iki gün işle, kariyerle ilgili ani kararlar vermek, vay efendim benim değerimi bilmiyorlar demek, o kadar çalıştım, çalıştım, hak ettiğimi alamıyorum demek için çok uygun değil. Çünkü bu hissiyata otomatikman kapılabilirsiniz. Eğer böyle bir sıkıntınız varsa, bunu çözmek istiyorsanız, bununla ilgili adım atmak istiyorsanız lütfen 26'sından sonra harekete geçin. Zaten Venüs Retrosu'nu burada deneyimlediniz. Artık Venüs direkt pozisyonuna geçtikten sonra kariyerinizle ilgili alanlarda, sosyal statünüzle ilgili alanlarda çok daha iyi bir sürece giriyorsunuz. Bu böyle evlilik, söz, nişan bile getirebilir. Köşe evlerde önemli olaylar olabilir. Burada bir içe çekildiniz. Belki hayat size bir şeyleri sorgulattı. Artık bundan sonraki bakış açınızla kendinizi değiştirmişseniz eğer ödülünüzü de alabileceğiniz bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Mars'ın Koç burcundaki transiti sizin 8. evinizde olacak. İşte alacaklar, verecekler, borçlar, krizler, dönüşümler, ameliyatlar evidir burası. Aslında tam olarak ben buraya dönüşümler evi derim. Ama yine de maddi konularda bir hızlanma, bir aşırı para harcama, işte ne bileyim Borç ödeme gibi durumlar çok fazlasıyla gündeminizde olabilir. Enerjinizi buraya harcayabilirsiniz. Ama burada Mars'ın Satürn'e uyumlu bir açısı olacağı için sorumluluklarınızı alın. Zaten Başaksınız, alırsınız sorumluluklarınızı da. Sorumluluklarınızı alırsanız üstesinden gelemeyeceğiniz iş yok gibi gözüküyor ama eskiden almadığınız sorumluluklar da tekrar gündeme gelebilir gibi gözüküyor. Keza aşkla ilgili konularda da sorumluluğunuzu almanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Yani ay sevgilim benim yanımda olsun ama o benim yanımdayken ben gideyim telefonumla oynayayım, sosyal medyada neler oluyormuş, ah efendim vah efendim, ondan sonra gidiyor bu insanlar, sonra burası ağlama duvarına dönüyor. Lütfen birazcık daha sorumluluklarınızın bilincinde olun. Özellikle ikili ilişkilerle ilgili alanlarda. Sağlıkla ilgili konularda herhangi bir sıkıntınız yok ama operasyonlar, ameliyatlar gündeme gelebilir. Gelirse de çok korkmamanızı tavsiye ederim. Tabii ki bu sizin kişisel haritanıza göre değişir ama hani bu artık birazcık daha kalıcı çözüme ulaşabileceğinizi gösteren işaretlere sahibiz gibi gözüküyor buradan. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.